Düzce'deki hazır beton fiyatları diğer illere göre daha yüksek. Bunun nedenini neye bağlıyorsunuz?
Yani biz diğer ilçelere ve illere hakimiz. O yüzden Düzce'de şu an beton fiyatları yüksek durumda. Yani en yakınımızda Hendek var. Hendek'te beton 2400 iken buralarda şu an 3000'ler, 3300'ler, 2900'ler konuşuluyor. Daha yeni bir hafta önce fiyatları geri çekmelerine rağmen şu an bile yüksekte fiyatları. Müteahhitlerin gözünde kesinlikle herkesin gözünde yüksektedir fiyatları. Bu bizim için bir problem değil ama alıcı için bir problem. Sonuçta biz bunu yine alıyoruz, yine yapacağımızı yapıyoruz ama daire fiyatlarını ekstra yükseltiyor bu fiyatlar Düzce'de.
Çevre illere oranla Düzce'deki fiyatın yüksek olmasını acaba bir kartelleşme olduğu yönünde iddialar var.
Yani olabilir çünkü bütün firmalarda aynı fiyatlar dolaşıyor. Yani bir tanesi de demiyor ki ben bu betonu 2500'e satayım. İşte diğerleri de indirsin. Öyle bir daha şeye denk gelmedik.
Bir ağız birliği olduğunu düşünüyor musunuz beton üreticisi firmalar?
Yani olabilir, evet, düşünüyoruz yani. Olabilir. Çünkü dediğim gibi Hendek'te 2400 olan beton, hatta onlar daha fazla personellerine maaş vermelerine rağmen demek ki bir kazanç sağlıyorlar. Ama Düzce'de bu durum yok. Yani benim bildiğim pompa çalışanlarına, işte mikser çalışanlarına çok daha yüksek maaş veriyorlar ve 2400'den 2500'den beton veriyorlar. Bunlar demek ki para kazanıyorlar. Evet, Düzce'de şu an para kazanabilecek vaziyetteyken yüksek, daha da yüksek tutuyorlar ve herkes, yani 6-7 tane firma var ve sürekli her gün yeni firmalar da geliyor. Ona rağmen beton fiyatları hala yüksek yani.
Bu fiyatlar denetleniyor mu sizce?
Denetlendiğini düşünmüyorum. Yani neye göre denetlerler, nasıl yaparlar bir fikrim yok. Sadece beton numune ile alakalı denetliyorlar. Onun dışında bizi denetliyorlar güzel ama şu an onunla alakalı denetlenip denetlenmediğini bilmiyorum yani.
Yeterli rekabetin oluşmaması karşısında bu işten nasıl çıkış olur? Çözüm nedir sizce?
Ya şu an aslında yeterli rekabet var. Şu an bence denetim şart. Yani herkes 7-8 tane beton firması var. Hiçbir ilde, yani şu civar işte Bolu'da mesela bu kadar beton firması yoktur. Hendek'te, Sakarya'da bile bu kadar beton firması yoktur. 7-8 tane beton firması var yanlış hatırlamıyorsam.
7-8 beton firması var ancak
Tabii rekabet yok. Ama işte tam olarak bir bilgim yok. Neden fiyatlar böyledir? <laughs> Bize de bir açıklama yaparlarsa en azından beton firmaları bizim için de şey yapar. Çünkü betonun en büyük maddesi işte çimentodur. Bunlar falan hep indirime geldiği zamanlarda bile beton sürekli yukarı çıktı. Demire kıyasla hesaplarız normalde biz. Demire kıyasla hesapladığımız zaman bile daha yukarılarda şu an beton.
peki konut satış fiyatlarını nasıl etkiliyor betonun yüksek olması?
Ya en az %10, %20 yukarı çıkmasını etkiler yani. Yani dairelerin, yapıların kesinlikle tabii düşer.
Yani biraz daha azaltılsa fiyatlar, konut fiyatları da düşecek.
Kesinlikle düşecektir yani. Yani Düzce'de şimdi adam, biz müteahhitler olarak şu an bir daireyi, bizim kar oranımız düştü aslında. Yani bir daireyi biz satamıyoruz zaten şu an piyasadan dolayı. Bir de beton yüksek, o yüksek, bu yüksek. Bunlar da etkiliyor, mecbur maliyetleri arttırıyor.
Maliyetler artıyor.
Bizi zarar görüyoruz yani açıkçası.